Sonra bizim hedefimizde öğretmen olmak vardı yani. O zaman hizmet için en önemli şey öğretmen olmak. O yüzden biz dedik ki en kısa yoldan ne yapalım? Eğitim enstitülerinin imtihanına girelim, öğretmen olalım. Efendim biz girdik imtihana. Sene 1971 Trabzon Fatih Eğitim Enstitüsü Türkçe bölümünü yatılı olarak kazandım ben. Devlet okutacak yani böyle. Fakat yani kazanman bir şey ifade etmiyor. Mülakat diye bir şey var o zaman. Hangi bölüm olursa olsun mülakat var. Mülakatta da adam seçiyorlar. Yapılan şey bu. Yani senin bilgin, şusun bu hiç önemli değil. Adam seçmek. O bölümde hangi zihniyet hakimse o zihniyetten adam alıyorlar. Onun dışında ağzında kuş tutsan almıyorlar. Neyse ben vardım orada Trabzon'da bir hafta kaldım dershanede. Mülakata girebilmek için harf sırasına göre aldılar. A'dan başladılar. Yozgat en son kardeşim. Bir Zonguldak'tan vardı iki kişi, onlar da gelmemiş idi. En son mülakata giren ben oldum. Tam bir hafta bekledim orada. Neyse girdik mülakata. Dört tane hoca var. Her birinin önünde birer masa. Bir, iki, üç, dört tane. Birinci masaya vardık. Adam dedi ki nerelisin dedi. Yozgatlıyım dedim. Niye burada okumak istiyorsun dedi. Dedim ki ya ben yeşilliği severim. Burada dört mevsim yeşil olduğu için burada okumak istiyorum. Ondan sonra havadan sudan şey yani. Sonra dedi ki yazı hayatıyla ilgilenir misin dedi. İlgilenirim dedim. Ne yaparsın dedi. Valla hikaye, roman ve şiir yazarım ben dedim. Var mı dedi böyle bir denemeniz? Var dedim. Lisede Çırpınış diye bir roman yazmıştım ben. Onu okul Duvar Gazetesi'nde haftalık tefrika ediyorduk böyle. Müdürle aramız açılıncaya kadar. Biz Risale-i Nur'ları tanıyıp da müdürle aramız açılınca bizim iş bitti yani. Gazetede çıkarttırmadı, hiçbir şey yapmadı. Peki konusu ne dedi, neyi anlatıyor dedim ki valla okumak isteyen bir gariban bir gencin dedim. Okumak için yaptığı çırpınışlar anlatıyor falan dedim böyle. Karşına çıkan zorlukları yenmek için falan filan. Oo tam benim aradığım adamsın falan filan. Adam dedim aradığın adamsın ha geldik filan dedim. Sonra dedi peki dedi hikaye, roman, şiir bu nasıl olur hem hikaye, hem roman, şiir üçü bir arada oluyor dedim. Bayağı oluyor dedim böyle. Şimdi o zaman şiir de çok yazıyordum. Aşağı yukarı bir 500 şiir içinde bulunan bir kocaman ajandamı İmam Hatip'in öğretmenleri kaybettiler. O Türkiye İmam Hatipler arası bir şiir yarışması düzenlenmişti. Bizim küçük birader de İmam Hatip'te okuyordu. Dedi ki abi bana bir şiir ver dedi, ben de katılayım. Kara Günler diye bir şiiri hatırlıyorum. Verdim. Birinci oldu yani. Bunun üzerine demişler ki ya bu şiir sen mi yazdın? Yok demiş yani abim yazdı. Lisede okuyor. Başka var mı? Var demişler. Benden habersiz benim ajandayı götürmüş. Gidiş o gitti. Kayboldu orada. Vermediler. O ona dedi işte şuna verdim, şunu bilmem falan filan. En sonunda kaybettiler mesela.
Böyle bir pozisyondu. Sonra ikinci adama geçtim. İkinci adam bana ne dedi biliyor musunuz? Militan dergisinin yazar kadrosunu say dedi. Soru bu. Hiç ismini duymamışım o güne kadar. Ben böyle bir dergi tanımıyorum dedim. Başka bir şey sormadı da. Üçüncü adama geçtik. Zihniyetlerini anlamanız açısından söylüyorum bunu. Ondan sonra üçüncü adam bana dedi ki Batı hayatından yazı hayatımıza girmiş olan türleri say dedi. Hikaye, roman, tiyatro, şu şu filan saydım. En sonunda bir de serbest müstezat dedim. Öyle deyince adam dedi ki ya o bizde vardı dedi. Vardı ama dedim bir sanat olarak vardı dedim. Yani bir üslup anlatım tarzı olarak yoktu filan dedim böyle. Vardı yoktu derken diğerler de hocalar karıştılar söze. En son dediler ki doğru söylüyor dediler. Bana hükmettiler benim doğru söylediğimi. <laughs> Neyse. Ondan sonra bir adama geçtik. Öbür adam önüne bir gazel kitap açmış. Dedi ki şu gazeli dedi bana dedi oku ve açıkla dedi. Şöyle gazeli açtım, bana çok basit geldi yani. Bir çırpıda okudum ve açıkladım. Bravo diye adam bir bağırdı. Allah Allah dedim lan deli mi ne bu herif niye bağırıyor? Dediler, öbürleri de şaşırdı. Dediler, ne bağırıyorsun dediler. Ya arkadaş 150 kişiye sordum dedi. Hiçbirisi açıklayamamıştı bunu dedi ya. Adam bir çırpıda Allah Allah. Bir daha oku dediler. Şey yaptı, onlar, bir daha okudum. Onlar açıkladım. Onlar dinlediler. Onlar da hayret etti. Çünkü ağır bir gazel. Yani lise talebesinin onun altından kalkması çok zor. Fakat biz Risale-i Nur'ları çok okuduğumuz için oradaki kelime ve terkiplere aşinalığımız fazla olduğundan bana çok basit geldi yani. Başka bir gazel açtı. Onu da hemen bir çırpıda hallettim. Şaşırdılar yani, hayret ettiler. Tamam çık dediler. Beni yedeğe bile almadılar. Anladınız değil mi? Her şeyle bilmeme rağmen beni yedeğe bile almadılar. Niye? İki şeyden kaybettim. Bir, Militan dergisini tanımamakla, solculukla, solla alakam olmadığı anlaşıldı. İkincisi, o gazeldeki Arapça, Farsça terkipleri çözmekle İslami mevzulara karşı aşinalığım, yakınlığım olduğu anlaşıldı ve beni yedeğe bile almadılar yine. Çıktık geldik. Bir senemiz gitti öylece. Halbuki ben o imtihanda Türkiye'de ilk 50'nin içindeydim yani. Puanım çok yüksekti. Yazılı puanım çok yüksekti. İlk 50'nin içinde olmama rağmen beni almadılar. Çıktık geldik. Bir senemiz gitti. Orta Doğu'da kayıt yaptırmadık. Ondan sonra ertesi sene tekrar girdim imtihana. Gene gayet yüksek bir puan aldık. Ben Konya Selçuk'u tercih etmiştim. Konya Selçuk'tan kazanamadınız diye bir belge geldi. Fakat öbür taraftan Gazi Eğitim Enstitüsü'nden kazandınız diye bir yazı geldi. Allah Allah, bu nasıl oldu? Ben Gazi'yi tercih etmedim. Konya'yı Selçuk'u tercih etmiştik. Kodlamada bir yanlışlık olmuş nasıl olduysa. Onu düzeltmek için Ankara'ya gittim ben. Ben Ankara'da okumak istemiyorum çünkü hava kirliliği çok fazla. Gidip Gazi'ye kayıt yaptırabilirdim ama yaptırmadım. Orada Milli Eğitim Bakanlığı Bilgi İşlem Dairesi var o zaman. Oraya bir dilekçe verdim. Adamlar baktılar, o hatayı düzelttiler. Beni Konya Selçuk Eğitim Enstitüsü'ne gönderdiler. Türkçe bölümüne. Yine mülakat var karşımızda.
Yine bir kanı puanla gittik ama mülakat var karşımızda. Mülakata girdik. Tam 6 hoca var bu sefer. Bir tanesi bayan, 5 erkek. Neyse ben girince okul müdürüne bir telefon geldi. Gitti o. Geriye kaldı 5 kişi. Oradan 5 kişi oturuyorlardı. Birden bayan kalktı yerinden geldi. Bana yer de göstermediler. Ta çenemin altına girdi kadın neredeyse. Dedi ki asrımızın en ilerici ve en yeni yazarlarından kimi tanıyorsun? Çünkü soru bu. En ilerici ve en yeni. O zaman komünistler kendilerine ilerici, Müslümanlara gerici diyorlar. İlerici deyince anlaşıldı yani. Ondan sonra sicilli komünistler istiyorlar bir de bizden. Buradan saydım böyle 5-6 tane. Güzel dedi, daha yenilerini istiyorum dedi. Daha yenilerini de söyleyeyim dedim bundan sonra. Daha yenilerini saydım böyle. Dedi ki nereden tanıyorsun dedi. Dedim vallahi şahsen görüşmüşlüğüm yok ama eserlerini okudum, oradan tanıyorum dedi. Ne okudun dedi. Bir çırpıda tam 20 tane isim saydım belki. Kitap ismi saydım. Onlar ta orta birinci sınıfta bir müzik öğretmenimiz vardı, Doğan Özmen diye. Sorgun Ortaokulu'nda. Onların hepsini bana okutmuştu. Onlar orta birinci sınıfta kafama nasıl yazılmış ki böyle satır satır hala duruyor. Onun üzerine gerçekten okuyup okumadığımı da araştırıyor. Filanca eseri bana bir özetle dedi. Bir çırpıda özetledim. Kafamda hep yazılı kalmış öylece. Bir de filanca eser özetle dedi. Onu da özetledim. Baktı ki bu hakikaten yani bu isimden ibaret değil yani. İşin muhtevasını da biliyor. Dedi ki hangisi daha aktif dedi. Dedim ki hareket yönüyle bir aktiflik soruyorsanız filan eser daha aktif dedim. Ama fikren bir aktiflik soruyorsanız filan eser daha aktif dedim. Hiç açık vermiyorum ama çok ciddiyim. Peki dedi, sen hangisini tasvip ediyorsun dedi. Cümle bu arkadaş, yani böyle kabir az suali gibi böyle. Yani en ufak bir hata yapsam anlayacaklar olayı yani. Bir sene daha gidiyor yani. Hiç acımıyorlar yani. Bunun üzerine orada lastikli bir cümle kullandım. Niye ikisini de tasvip etmiyorum? Hani bizim orada teker bölmüş derler yani. Ha, bilir misiniz siz onu teker bölmeyi? Bilmezsiniz. Eskiden öküz arabalarıyla, at arabalarıyla filan yük taşındığı için hayvan böyle bir yokuş çıkarken zorlanır. Zorlanınca hayvan zoru arkasına vurur, pisler yola. Biraz sonra da kullandığı kanunun ve arabanın tekeri o pisliği ikiye böler ortadan. <laughs> Üstünden geçer yani. <laughs> Şimdi o pislik mesabesinde yani ikiye bölünmüş yani. Ha, hiçbirini tasvip etmiyorum ki ben bunun. Dedim ki tasvip edilmesi gerekirse ederim demiyorum. Tasvip edilmesi gerekirse fikirci olan tasvip edilir. Çünkü asrımız fikir asrı dedim. Cümlem aynen bu. Öyle deyince kadının diyecek hiçbir şey kalmadı artık. Döndü gitti yerine oturdu. İyi dedim, elhamdülillah kurtardık. Sevinecekken karşımda yaşlı bir adam oturuyor. 60 yaşın üzerinde belli. Gündüz Gürgen diye bir adam. Konya Ermenekli. Şöyle parmağını uzattı. Yemin verdiriyor bana. Açık yakalayamadılar ya. Hakikaten dürüst o konuda olup olmadığımı anlamaya çalışıyorlar. Samimi misin dedi. Cümle aynen bu.
Ya Rabbi ne diyeyim ben dedim ya. Samimiyim desem küfür. Değilim desem kaybettirecekler. Öyle bir şeyde ki böyle kılıcın keskin tarafının üzerinde duruyoruz ya. Ya ortadan ikiye bölüp bu tarafa atacak ya bu yana atacak. Ne diyeyim ya Rabbi dedim yani. Sen yardım et bunu ben. O anda aklıma şöyle bir şey geldi. Cenab-ı Hak demek ki lütfetti. Şüpheniz mi var dedim. Samimiyim veya değilim tek kelime etmedim. Şüpheniz mi var dedim. Öyle deyince demek ki ben çok samimiyim. Hala samimiyetimden şüphe mi ediyorsunuz manasına geldi demek ki hiçbir şey diyemediler ha. Tamam çık dediler. Çıktık. Çıktık ya içimizi bir kurt kemiriyor. Ulan dedim sezdilerse benim mümkün değil yine giremeyecek ya. Bir sene daha gidecek ya ömürden. Neyse bir de 3 gün sonra sonuçları ilan ediyorlar. Toplandık orada okulun avlusunda. 3000 kişi var zannediyorum. Bizim bölüme sadece 30 kişi alacaklar. Öyle seçiyorlar ki aynen bu sorduğun soruya bak, kabir suali gibi öyle seçiyorlar ki dinsiz imansız olmayanı almıyorlar yani. Öyle bir cendereden geçiyorlar. 3 gün sonra gittik orada toplandık. Bir de hoparlör açtılar, dediler ki en yüksek puan alandan başlıyoruz. Sonuçları ilan ediyorlar. Millet kalabalık dolu bahçe böyle hoparlörü açtılar okulun şeyinden. Benim ismimi okudular. En yüksek puan alandan başlıyoruz dediler. Benim ismimi okudular. Allah Allah. Mehmet Özger deyince ben dedim lan yanlış duydum herhalde. Bu niye söylediler acaba? Dedim ki yanıma ne diyor dedim. Valla Mehmet Özger diye birinden bahsediyor kimse filan dediler böyle. İyi dedim <laughs> tamam doğru <laughs> doğru duymuşuz. Ve biz girdik yani. Anlayamamışlar elhamdülillah. En yüksek puanı vermişler bana da. Girdik yani. Girdik. İlk ders o bana samimisin diye yemin ettiren Gündüz Gürgen'in dersi. Bizim halk edebiyatı ve edebiyat bilgileri dersine gidiyor. İlk ders halk edebiyatı. Adam derse girdi. Hep böyle talebeyi seçmeyle aldılar ya. İnançsızlığına, solculuğuna emin olduklarını aldılar ya. Adam bir başladı derse Kur'an'a hücumuna. İnan böyle. Kur'an'a hücumuna başladı. Allah Allah. Ben de en arkada oturuyorum. Boy dezavantajından dolayı. 3 dakika zor dinlemişim. Otomatikman ayağa kalktım. Anladın mı? Hitler selamı verir gibi elimi şöyle kaldırdım. Bir dakika hocam dedim. Çok sert bir üslupla ama. Hala o üslubu ben yakalayamıyorum. Hiçbir yerde o üslubu yakalamıyorum ama o kadar sert bir üslupla. Bir dakika hocam dedim böyle. Adam şaşırttı böyle. Yani hiç böyle bir şey, ani bir tepki beklemiyor. Dedim ki şu anda dersimiz ne? Halk edebiyatı. Peki siz neden bahsediyorsunuz dedim. Kur'an'a saldırıyorsunuz. Ben bu ikisi arasında bir bağlantı kuramadım dedim. Nereden icap etti? Yani halk edebiyatıyla Kur'an'a saldırmanın, çöl kanunu demenin dedim, arasında bir bağlantı kuramadım. Derdin ne senin dedim. Niye böyle bu şekilde başladın?
Dedim ama o andan itibaren artık bizim bentin önündeki duvarlar yıkıldı. Başladık biz Kur'an'ın 7 vecihle harikalığından 40 vecihle mucizeliğine, mucizat-ı Kur'an'iye falan hep ezberimizde.
25. söz.
Tabii şimdi o zaman öyle yani Cenab-ı Hak da öyle bir şey vermişti. Ben bir şeyi iki sefer kesinlikle okumazdım yani. Böyle adeta ezberlerdim yani. Bir başladık kardeşim Kur'an'ın 40 vecihle mucize, 7 vecihle harika olmasından sınıf buz kesti. Öğretmen çöktü kürsüye, kafasını ellerinin arasına aldı. Yüzünü böyle alnı secdeye koyar gibi kürsünün üstüne koydu. Ben devam ediyorum. Tam 40 dakika teneffüse kadar. Aralıksız takır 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 takır. Hiç kimse de çıt yok yani. Sinek uçsa <laughs> jet geçiyor sana. O derece sessizlik var. Ders bitti de zil çaldı. Teneffüs zili çaldı. Bir de baktım bu herif kalkmış gidiyor dedim. Bir dakika hocam dedim, bir dakika. Dedim ki daha anlatacaklarım bitmedi ha. Sırf dedim arkadaşların teneffüs hakkına dedim riayet etmek için kesiyorum burada. Bundan sonra dedim Kur'an'la ilgili bir problemin olursa gel beraber halledelim ve sakın bundan sonra Kur'an'a dil uzatma. Cümlem bu. Gitti herif düşmüş öğretmen odasına varmış. Betbeniz gitti perişan bir vaziyette. Bunu sonradan bir tarih hocası vardı. Zeki Atçeken diye bir adam. O anlattı, dedi ki ya ne yaptınız bu adama dedi ya. Adam ölecek dedi ya. Neyse aman hocam ne oldu falan filan. İkinci ders de onun dersi. Geldi, tek kelam etme yok. Yine kafayı böyle kürsüye kapandı. Hiçbir şey konuşmadan o vaziyette durdu ikinci ders. Ondan sonra gidiyor. Gittikten sonra da diyor ki tamam daha benim işim bitti. Burada ne derse girebilirim ne bir şey anlatabilirim, benim işim bitti dedi. Adam emekli oldu. Ondan öylece kurtulmuş oldu. Öğretmenler odasında diyormuş ki ben nasıl anlayamadım bunu diyormuş. Aslında anlamış da samimisin derken nasıl anlayamadım diyormuş. Hayatımın en büyük hatasını yaptım diyormuş. Ya ben bunu nasıl anlayamadım diyormuş. Mülakatta anlayamamış ben işte o. Teneffüs oldu. Tabii teneffüste hey Allah razı olsun ya dediler. Sınıfın yarıdan çoğu. Aynen böyle bak hep seçme alınan öyle ama Allah razı olsun dediler ya. Ulan biz de dediler müthiş kızdık ama dediler. Ne konuşacağız ne yapacağız bir şey bilmiyor ki cevap verek dediler ya. Amma ettin dediler ya ne kadar güzel oldu falan filan. O arada Sivaslı Cengiz diye bir arkadaş vardı. Ulan hepsi bir tarafa da bu kadar lafı nereden bulup saydın sen dedi ya. Ondan sonra ben de dedim ki ya kardeşim bu anlattıklarımın hiçbirisi bir cümlesi dahi bana ait değil. Okuduğum eserlere ait dedim. Öyle deyince ki biz de çok kitap okuyoruz böyle bir şeye rastlamadık filan. Siz dedim Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin Risale-i Nur eserlerini okudunuz mu dedim. Yok okumadık dedi. İşte tamamı oraya ait dedim bunların. Elhamdülillah o çıkış sınıfın yarısının nur talebesi olmasını sağladı. Böyle geldiler, sarıldılar Kur'an'a, Risale-i Nur'lara. Güzel bir hizmet oldu elhamdülillah.